Selam arkadaşlar. Şimdi sizlere Baofeng uv b5 telsize bilgisayarla nasıl frekans yükleyebiliriz, onu kısaca anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bize bir adet program lazım. Ben size Chirp programını tavsiye ediyorum. Bu 30 küsür cihaza ve birçok modele de frekans yükleyebiliyor. Bunu indirmeniz sizin için faydalı olacaktır. Ve bir de programlama kablosu gerekli. Onu da internetten ya da satan bir arkadaştan temin edebilirsiniz. Onu da taktık. Cihazımızı yerine koyalım. Ve ilk yapacağımız iş cihazımızı açmak. Bir voltaj vermek. Cihazımız şu anda açıldı. Şimdi programımızı çalıştıracağız. Programımız çalıştı. Sol üst köşede bulunan radyo kısmına girip bir kez tıklıyoruz. Burada en üst sırada bulunan Download from Radio, yani radyodaki frekansları bilgisayarımıza yazmamızı istiyor. Buraya tıkladığımız zaman bir kutu açılıyor. Burada port numarası, yani COM numarasını soruyor. Eğer siz onu da ayarladıysanız benimkisi COM 4. Sizinkisi değişik olabilir. Onun altında cihazın marka ve modeli var. Markasını seçiyoruz. Marka kısmında tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi birçok marka var. Birçok markayı ve modeli destekliyor. Biz Baofeng'i seçtik. Model olarak da uv b5. Altında gördüğünüz gibi UV5R ve birçok modelde destekliyor. Bütün ayarları yaptıktan sonra buna OK diyoruz. Çıkan sayfaya da tekrar OK diyoruz ve gördüğünüz gibi telsizdeki bütün frekanslar Bilgisayarımıza şu anda çıkacak. Evet, bütün frekanslar çıktı. Yani şu anda cihazın içindeki bütün frekansların hepsi görünüyor. Buradan istediğimizi değiştirebiliriz. İstediğimiz değişiklikleri yapabiliriz. Ben şimdi sizlere örnek olarak ilk sıradaki kısma bir frekans yazayım. Burada çaycı frekansı vardı benim. Bunları sileyim. 446, şöyle yaklaştırayım. Tek elle olması biraz zor oluyor. 446.00 62 50 446.0062 50 frekansımız yazdık. Onun altına isim yazacağız. İsim de çaycılar olduğu için Ç'yi yazdığımız zaman olmuyor. Onun için C ile yazmamız gerekiyor. Çay eşittir 1 dedik. Ton var mı? Ton kısmına ton diyoruz. Ve buraya da tonunu 67 yapıyoruz. Gördüğünüz gibi 67. Son kısmı otomatikmen, yani offset kısmı 5000 olduğu için bunu silip 7600 yazıyoruz. 7.600. Evet. Çıkışımızı da yüksek yapalım. Gördüğünüz gibi frekansımız yazıldı. Şimdi bunu cihazımızın hafızasına almak için tekrar yine sol üst taraftaki radyo kısmına gidiyoruz. Bir kez tıklayıp bu kez upload to radio diyoruz. Yani radyoya yükle dediğimiz anda çıkan kutuda kontrol ediyoruz ve OK deyip yes ve yazmaya başladı. Cihazın lambası da yanıp yanıp sönüyor ve kaydediyor. Şu anda frekansı cihaza yüklüyor.
Evet. Şu anda yüklendi. Gördüğünüz gibi frekansımız birinci sırada yüklendi. Şimdi programı kapattığımız zaman kapat diyoruz. Hafızaya alayım mı diyor. Yani yapmış olduğumuz kaydı hafızaya alalım. Yes dedik. Nereye diye soruyor. Biz de bilgisayarın ana sayfasına, masa üstüne diye kaydet diye komut verdik ve kaydoldu. Şimdi bakalım cihazımızın birinci kısmında yazmış mı? Evet. Gördüğünüz gibi 01 kısmında çay 1. Yani az önce yazmış olduğumuz frekans yüklendi. Bu kadar basit arkadaşlar. Biraz uğraşmak böyle mutlu sonuçlara sizi götürür. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.